Merhabalar sevgili dostlar, ben Samira Şule Bozkurt. Dostlar, bugün sizlerle Hıdrellez'de neler yapmamız gerekiyor, Hıdrellez çalışması ile ilgili, ritüelimizle ilgili bir video çekmek için karşınızdayım. Evet dostlar, Hıdrellez günü bizim e, yapmamız ve yapmamamız gereken şeyler var. Ancak buna geçmeden önce biliyorsunuz ki beş Mayıs iki bin yirmi üç Cuma günü başlayacak olan Hıdrellez günü altı Mayıs Cumartesi günü sona erecek. Bugün Hızır toprağı, İlyas suyu ifade eder. Toprakla suyun birleşmesi, kavuşması anlamına gelen bu özel günde sizlerle birlikte güzel bir ritüel çalışması yapmak adına şu an karşınızdayım. Evet dostlarım, bugün yapmamız gereken ve yapmamamız gereken şeyleri ifade ederken öncelikle evimizde beş Mayıs günü asla temizlik yapmayalım. Ağır temizliğe girişmeyelim. Genç kızımız varsa ona da bu temizliği yaptırmayalım. Evimiz bir gün öncesinden temizlenmeli ve beş Mayıs'a hazırlanmalı. beş Mayıs günü evin enerjisi yüksek bir şekilde olmalı ve beş Mayıs günü evde kesici, delici, vurucu, kırıcı aletleri de kullanmamalıyız. Makas kullanmamalıyız. Bunlar bizim evimizin ve kendimizin frekansını düşürdüğü gibi bizi negatif enerjiye de çekebilir. Bunları söyledikten sonra yapmamız gerekenleri ifade ederken bir gün önce evimizi temizledik. Evimiz temizlikle birlikte enerjisi yüksek. Ne yapacağız? Elimize bir e, fısfıslı cam şişe alıp bunun içerisine gül suyu koyup en çok oturduğumuz odadan başlayarak odaların köşelerine fısfıslı gül suyundan sıkarak tüm odalarda da bu işlemi yaparak evimizin frekansını yükseltmemiz lazım. Peki evimizin frekansını yükselttik. Evimizde bitkilerimiz varsa onlara da bir tık fıslatabiliriz. Aynı zamanda onların sularına dikkat etmeli, kuruduysa sularını vermeli. Evimizde hayvan varsa onun temizliğine dikkat etmeli, e, yemini ve suyunu e, takviyede bulunulmalı ve sokak hayvanları varsa etrafımızda onlara da mamaları ve sularıyla katkı olarak onları da bugün de unutmamamız ve her günde unutmamamız gerektiğini hatırlatırım. Evet, Ee, özellikle beş Mayıs günü evimizde hamurlu yiyecekler e, yapmalı. Mayalı hamurlardan yaptığımız bu yiyecekleri dostlarımızla paylaşmalıyız. Bu güzel paylaşım enerjisi evimizde bolluk ve bereketi katlanarak arttıracaktır. Aynı şekilde bakliyat kavanozlarımızın kapaklarını açıp e, bu güzel enerjinin bu bakliyatlara da değdiği, Hızır'ın elinin değdiğine inancımızla biz de bu ritüele katkı olmalıyız. E, cüzdanlarımızın ağızlarını açık bırakmalı. Varsa altın keselerimizin ağzını açık bırakıp onlara da Hızır e, e, elinin değmesine e, biz de yardımcı olmalıyız. Bu bir ritüel. Ben sizlerle paylaşıyorum. Ben yapıyorum. Sizler de yaparsınız, yapmazsınız ama e, bilgi sorumluluk ister. Ben de bildiklerimi paylaşarak sizlere katkı olmak istiyorum. E, aynı zamanda evin temizliğine dikkat ettikten sonra, e, bitkileri, hayvanları e, besledikten sonra e, kendi temizliğimize dikkat edeceğiz. Bir pamuğa gül suyu damlatıp bu gül suyuyla yüzümüzü, işte boynumuzu, bileklerimizi, dirsek içleri ve aya, dizlerin arkasını gül suyuyla temizlemeli. Eğer evimizde gül yağı varsa bunlardan da birer damla kulak arkalarına sürüp aynı zamanda e, göbek deliğine de bir tık bu gül yağıyla e, değdirirsek, hatta burun ucumuza da e, bizim frekansımızı birdenbire yükseltecek. Çünkü gül yağı en yüksek frekansa sahip yağlardan biridir. Bunları ifade ettikten sonra sıra geldi niyetimizi yapmaya. Niyetimizi yaparken de mutlaka bir tea light yakıyoruz. Biliyoruz artık bunu. Tea light'ı yakıyoruz ve ben özellikle bu tea light'ın beyaz olmasını öneriyorum. Ben öyle yapıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bir A dört kağıdını aldık ve bu A dört kağıdının sol tarafına adımızı, soyadımızı, sağ tarafına da tarihi yazıyoruz. Yani beş Mayıs iki bin yirmi üç. Niyetlerimizi yazdık, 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 yazdık ve sonuna geldi. En alt kısmına geldiğinde şu cümleyi yazıyoruz. Hızır elini değsin ve evrenin bolluk ve bereketi katlanarak e, aileme, haneme e, aksın ve tüm niyetlerim kolaylıkla ve hayırla gerçekleşsin diyerek en son cümleyi yazdıktan sonra altına imzamızı atıyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra bu niyet kağıdımızı dörde katladık ve e, bir Kırmızı kese e, içerisine bu e, niyetimizi katladık, içine koyduk. İçine bir kabuk tarçın koyduk. Bir defne yaprağı koyduk. Hatırlar mısınız? Nisan ayında e, Facebook sayfam ve Instagram sayfamda bahsetmiştim. Mutlaka Nisan yağmurlarında ıslanmış defne yaprağını e, evinizde, cüzdanınızda tutun diye. İşte benim o ıslattığım Nisan yağmurunda ıslanmış olan defne yaprağımı da bu kesenin içine koydum. Sitrin taşını koydum ve bir para koydum. Ben beş T L koyuyorum ama şimdi size göstermek adına bozuk para koydum ve bunu ağzını kapadım. beş Mayıs gecesi gece yarısı olmadan gül ağacının altına gittim, astım veya koydum. Ertesi gün altı Mayıs Cumartesi günü gün doğmadan bunu o gül ağacının altından aldım ve bu niyet kağıdını sevgili dostlar, eğer deniz yakınsa denize atmayı, su yakınsa, su kenarında oturuyorsanız göle atmayı, akarsulara atmayı tavsiye ediyorum. Eğer biz buralara yakın değiliz diyor iseniz tatilde de gittiğinizde de atabilirsiniz. Bir pet şişe, büyük bir pet şişe suyun içerisine bu niyet kağıdınızı atıp çürüyene kadar orada tutun. Çürüdükten sonra o suyla birlikte bunu bir ağaç e, dibine dökün. Yani yine toprakla suyu buluşturmuş oluyoruz. Evet dostlarım, İnşallah hepimizin duaları kabul olsun, kolaylıkla gerçekleşsin. Olan da olmayan da her şeye şükürler olsun. Sizleri seviyorum. Much Master Samira Şule Bozkurt. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için sevgilerimle.